Karay. Benim çocukluğumun Ramazanları kara kışa rastlamıştı. Onun içindir ki kulağımda kalan ilk davul sesi oldukça kof ve hayli neşesizdir. Zira deri rutubetten pörsümüş bulunurdu, ayrıca kapalı camlar ve kafesler ardından ses içeriye boğuklaşarak girerdi. Fakat annemin kış Ramazanını yazınkilere tercih ettiğini iyice hatırlıyorum. Kışın günler kısadır. İnsan bir de bakar, top vakti yaklaşıvermiş. Halbuki yazın hararetten bunalmanızı, dudaklarınızın susuzluktan böcek kabuğu gibi kas katı kesilmesini bir tarafa bırakınız, bir türlü akşam olmak bilmez ki. Allah iş güç sahibi olanların yardımcısı olsun. Yaz Ramazanını sevenler de şöyle derlerdi. Gündüzün zahmet çekilir ama kırda, bahçelerde kurulan sofralarda oruç açmak pek hoştur. İftar masası da çeşit çeşit salatalarla, cacık ve domatesle, şeftaliler, karpuzlar, kavunlarla daha renkli, daha iştah çekici ve keyifli olur. Kısmetimde iki mevsim Ramazan'ı da görmek varmış. Hatta işte tekrar kışınkine de giriyorum. Lakin ikimiz de Ramazan ve ben ne kadar değiştik. O Ramazanlar beni tanıyamazlar. Kendileri ise benden daha tanınmaz halde. Berat kandili geçince evde Ramazan hazırlığına başlanırdı. 2 hafta süren bu hazırlık esnasında evler baştan başa yıkanır, günlerce tahta gıcırtıları İstanbul şehrine sokaklardan kanılar geçen bir Anadolu kasabası ahengi verirdi. Asıl ehemmiyet verilen yer mutfak ve kilerdi. 12 ayın sultanı unvanıyla anılan Ramazan, her şeyden evvel boğaz ve mide ile alakadardı. Bu ayda israf denilebilecek bir bolluk hüküm sürer, İstanbul en nefis yemeklerin her merhaba diyene sunulduğu muazzam bir imarethaneye dönerdi. Büyük konakların iftar sofrasında yer almak için tanıdık olmaya lüzum yoktu ki. Gözüne kestirdiğine girerdin. Kimse kim olduğunuzu, nerede ne münasebetle tanışıldığını, isminizi ve işinizi sormazdı. Sadece kapıda duran ağa kılığınıza, kıyafetinize bakarak size yer gösterirdi. Ya büyük sofrada, ya orta sofrada yahut da alt katta kahve ocağı sofrasında. Otur masanın bir kenarına, istersen ne konuş ne dinle. Yaranmaya çalışma. 8-10 türlü yemekten tıka basa karnını doyur, kahveni iç, usulcacık sıvış git. Kimse farkında olmaz. Onlar dahi işi acayip bulmazdı. 30 gün Ramazan'ı böylece yabancı konaklarda iftar etmek suretiyle lord gibi yiyip içerek geçiren binlerce adam vardı.
Şurasını da unutmamalı. Bugün şayet iyi bir lokantada aynı yemeği aynı bollukla yemek icap etse, hususiyle o yemeklerin bulunması kabil olsa, her öğünde 6 lirayla 10 lira arasında bir masraf ihtiyar etmeniz lazım gelir. Bizim iftarımız da herkese açıktı. Ramazan'dan 1-2 hafta evvel babam bir sabah evradını okuduktan ve namazını kılıp zikrini bitirdikten, sabah şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola diye duasını da tamamladıktan sonra başında keten takke, sırtında nafe kürk, burnunda altın gözlük, köşesine hususi bir ehemmiyetle oturur, evin erkanını nezdine çağırırdı. Önünde hokka, kalem ve elinde bir defter hazır. İçtimadan maksat Ramazan erzakını tespit etmek, yani listesini yapıp asma altı tüccarlarından Yağcı İbrahim Bey'e göndermek. Sorardı. Rugani sade kaç teneke? Bu malum olduğu üzere sade yağ, yemeklik yağ manasınadır. 6 teneke mi, 8 teneke mi ne kadar söylerler? Babam bunu yazar, yeni bir suale geçerdi. Un ne kadar olmalı? Ölçü ve miktar tayin edince kamış kalem yeniden cızırdardı. Lakin kağıda un yazmak usulden değildi. Dakik demek icap ederdi. O devirde böreklik un Odessa'dan, kuvvetli yemeklik yağ da Sibirya'dan gelirdi. Adına Petrovki derlerdi. Sibir yağının alası. Ben de söze karışırdım. Mutfak erzakı arasında elmasiye yapılmasına yarayan elvan jelatin yapraklar unutulmaması için. Usta aşçılar bunu bir masal köşkü gibi renk renk kurarlardı. Sütlüsünü, çikolatalısını, portakal ve mandalinalısını kata kat dondurarak ve üst kubbelerini yakut kırmızısına boyayarak. Tabakta tir tir titrerdi ve kaşık sokulunca her tarafından şahrem şahrem ayrılır, yumuşacık çökerdi. Herkes, aman yenilir şey midir o? İnsanın dudakları birbirine yapışıyor, derdi. Evet ama ben tadına değil, manzarasına, hayalimi okşayıp peri saraylarını, Hint, Çin ve Japon mabetlerini düşündürmesine bayılırdım. Mini mini bir şövalye kıyafetinde, belimde meç, başımda tüylü şapka, kadife elbisemle burç ve barularında dolaşamadığıma üzülür, bu şekerden şuruptan yapılmış şatonun sarışın sahibesiyle muaşakalar tasavvur ederdim.
İyi evler mahalle bakkallarından alışveriş etmeyi haysiyete muvafık bulmazlardı. Zaten eski zamanda her semtte bakkaliye mağazaları yoktu. Mahalle bakkalları ise her şeyin adisini, ucuzunu, bayat, bozuk, mahlut, böcekli ve sineklisini satarlardı. Halleri vakitleri yerinde olanlar erzakı karabiberinden pirinç ununa, havyarından maltız sardalyasına, pastırmasından kuru cevizine kadar mevsimlere göre hep birinden üçer aylık asma altından alırlar, yük arabalarıyla getirip kilerlerine doldururlardı. Kaşar peyniri kelleleri bozulmasın diye pirinç ambarlarında hıfzolunurdu. Sabunlar evde kesilir, kurutulurdu. O zamanlarda şekerler kelle, daha doğrusu mahruti şekilde satıldığından yine boy boy evlerde kırılır, öyle saklanırdı. Evlerde telle sabun kesilişi ve çekiçle şeker kırılışı eğlenceli olduğundan bugünleri kaçırmaz, genç hizmetçilerin saçlarına biriken sabun zerrelerini ve yüzlerine toplanan şeker tozlarını seyretmekten, bilhassa Giridizade sabununun kokusundan çok hoşlanırdım. Kahveyi tane halinde selamlığa verirlerdi. Onu uşaklar alevli ateşte ve kalın saçtan yapılmış döner tavada kavururlar ve sapının üzerine tespit edilen kocaman değirmende okkalarcasını çekerlerdi. Mahlut olmasından korkulduğu cihetle toz kahve alan yok gibiydi. Kahveler benim çocukluğumda her tarafından dikili ufacık kaz evlerinde satılırdı. Mısır pirinçleri de büyüklerinde. Tuz da evlerde dövülür, ince ve beyaz sofra tuzları yalnız Beyoğlu bakkallarında bulunurdu. Bunun içindir ki bazı konaklarda çifte taşlı ve ortası oluklu tuz değirmenlerine de rast gelmek mümkündü. İşte büyük konaklarda Şaban ayının son haftaları bütün bu hazırlıkların ikmali için telaşla alışverişle geçerdi. Üç tarafı ambarlı büyük kilerin tavanına kancalı büyük çiviler kakılmıştı. Bu çivilerden de uçları kancalı demirler sarkardı. Hem hava alması hem de fare dokunmaması icap eden öteberiyi asmak için. Bu kilere pek girmezdim. Benim zevkimi okşayan orta kattaki ince kilerdi. Raflarına reçel kavanozlarının dizildiği, çömleklerin boy boy sıralandığı bu ferah, havadar yerde henüz teneke dediğimiz ve bugün en fazla kullandığımız madeni kaba yer verilmemişti. Nevale ya toprak, ya cam yahut fıçı ve kutu gibi tahta kaplarda saklanırdı.
Meraklıları taze yaprak örtülü teneke kutuda satın aldıkları havyarı da hemen çömleğe naklederlerdi. Haklıydılar. Zira teneke her şeye, hatta kuru olanlara bile o acayip çeşnisini, kokusunu sindiren bir madendir. Tenekecilerin kızgın havyarı nişadıra sürtüştürdükleri zaman duyduğunuz hem buruşturucu hem tuzlu kokunun bir derece hafiflemişi fakat daha yavanlaşmışı. Ramazan'dan evvel listesi yapılan bir de reçel ve şurup çeşidi vardı. Yazın ev hanımlarının itinayla kaynattıkları reçellerle şurupların kıymet bilip bilmedikleri malum olmayan kimselere harran gürra yedirilip içirilmesine kıyılamadığından, yine en meşhur dükkandan alınmak şartıyla bunlar hariçten tedarik olunurdu. Ben yeşilimtırak kabuğu içinden yine yeşilce eti ve beyazımsı çekirdeği sezilen hünnap reçelini tercih ederdim. Frenk üzümüyle çilek de hoşuma giderdi. Ayrıca Bursa'dan salep reçeli de getirttirirdik. Evet, salebin de dörder köşe kesilmiş tanelerden reçeli yapılırdı ama nasıl? Ve şimdi hala var mıdır bilmiyorum. Tuhafıma giden reçellerden biri de zencefil reçeliydi. Galiba artık onu da bulmak zor. Hoş, pek özge bir şey değildi. Bizim evde şurup sevilmezdi. Kuvveti güç olmakla beraber şerbete, yani kaynamamış meyve suyuna ve şekerine nane sürtüştürülmüş limonataya verirdik. Turşulardan da makbul tutulanı dolmalık kırmızı biberdi. Ama içi rendelenmiş lahana ve kerevizle doldurulmuş olanı. Kızıl derisine bıçağı vurdunuz mu tabağınızda bir bahçe açılırdı. O daima hazır duran nefis bir salata hazinesiydi. Görüyorsunuz ki bahis gittikçe yemeğe dökülüyor. Şayet Ramazan yemeklerini saymaya, hatırlatmaya ve bilmeyenlere tarife kalkışsam, 4 sayfalık Harp Devri gazetesinin yarısını bu işe hasretmekliğim lazım gelir. Hatta mübalağa olmasın ama yalnız pastırmalı yumurtanın nasıl hazırlandığına ve piştikten sonra tepsinin mükellef tasvirine koca bir sütun ayırabilirim. Ah bizdeki yemek kitapları! Her muharririn roman gibi, içtimai tetkik veya felsefi etüt gibi bir gayesi vardır. Can atıp da bir türlü başaramadığı sevgilik gayesi. Benimki de, söylemesi belki ayıp, bir yemek kitabıdır. Bir yemek kitabı ki, asırlarca sofralarımızda saltanat sürmüş ve izi hayatın dört tadından en mühimine kandırmış olan haşmetli yemeklerimizin bir şehnamesini teşkil etsin.